Evet, selamlar Teknomain'den Mertcan ben. Şu anda Desnet'in Genel Müdürü e, Ömer Ekinci ile birlikteyiz. Evet Ömer Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Deniz Ömer Ekinci, Desnet'te yirmi iki yıldır çalışıyorum. E, aile şirketi. Ben ikinci jenerasyonum. Üçüncü jenerasyona sağ salim gemiyi <laughs> teslim etme amacındayım. Ama e, şirketin dışında da sosyal işler, dernek faaliyetleri e, ve medya işlerini çok aktif yapıyorum. İşte Türkiye ve Dünya gazetelerinde köşe yazarlığı yapıyorum. Daha önce T R T'de televizyon programı yaptım, talk show. Ee, sizin mesleğinize birazcık böyle yakın. Ee, Onun dışında başka radyo programları, işte gazete köşe yazıları vesaire üretmeyi, içerik üretmeyi özellikle seviyorum. Kendi YouTube kanalım da var. Ee, dolayısıyla böyle hem iş hem sosyal, ikisini beraber götürmeyi, insan ilişkilerini, yeni insanlar tanımayı falan çok seviyorum. O yüzden Worldef'te de ikinci yıl sponsoruz ve katılımcıyız. Sizlerle de burada tanışmış olduk.
Evet, ne, ne mutlu. O zaman ben direkt Worldef'ten geçeyim. Worldef'ten aslında beklentileriniz neler diyeyim. E, nasıl geçiyor etkinlik daha? Bugün ilk günü, daha ilk saatte hatta. E,
Şimdi organizatörler bu söyleyeceğimi <laughs> çok sevecekler. Geçen sene biz fuardayken bizim ofisimiz de Yeni Bosna'da. Biz el terminali satıyoruz. Hani izleyicilerimiz bunlar ne iş yapıyor derse el terminali, barkod okuyucu, barkod yazıcı, bunlarla işinizin aksayan yönlerini ya da yavaş giden taraflarını hızlandırıyoruz. Barkodları çok daha hızlı okuyup el terminali siparişleri çok daha hızlı toplamayı sağlıyoruz. Ee, geçen sene biz standdayken burada bizimle tanışıp buradan direkt bizim şirkete gidip ürün alanlar olmuş. Hatta burada tekrar karşılaştık. Ee, bu iş nasip kısmet iş. Rızık meselesi başka bir iş. Yani bunu e, siz sağlayamıyorsunuz. Siz sadece doğru yerde doğru zamanda olmayı sağlayabilirsiniz. Ama bunu da doğru yer doğru zamanda biz bilemeyeceğimiz için insan olarak bize düşen maksimum yerde çaba göstermek. Geri kalan e, Allah'ın takdiri. Biz de buraya geldik. İkinci yılımız. E, bu yıl tabii zor bir dönem. Şu anda dolarda bir hareketlilik var. Hükümette bir değişiklikler oldu. Ülkede ciddi değişiklikler oldu. Seçim sonrası, tatil öncesi falan ama şunu da söyleyeyim. İş yapmak için her zaman en doğru zaman bugündür. Yani bir sene sonrası bugüne göre daha daha kolay olmayacak. Dünyanın artık yeni normali kaos. Artık hepimiz kaosun içinde yaşıyoruz. Ona uyumlu, adapte olabilen insanlar olmalıyız ve bence şu anki insanın en önemli özelliği, en önemli e, olması gereken, taşıması gereken özellik yabancıların early adopter dediği şey. Yani erken adapte olabilen. Mesela kriz mi oldu? Hemen ertesi gün sen artık kriz moduna geçmen lazım. Pandemi patladı. Hemen ben pandemide nasıl işimi önce korurum, sonra büyütürüm. Bunu düşünmek lazım. Ya da ailemi nasıl muhafaza ederim?
Bunları düşünmek lazım. Bu da hızlı adapte olan, bugün en zekiler, en çok parası olanlar kazanmıyor. Hızlı adapte olanlar kazanıyor. Biz de günümüz gerçekten adapte olup e, hızlı bir şekilde, mesela pandemide biz çok hızlı bir büyüme yaşadık. Son beş yılda bu firma yüzde beş yüz büyüdü. Ama mesela çalışan sayısını arttırarak değil, e, mevcut kişi başı e, verimliliği arttırarak büyüdük. E, böyle.
Anladım. Çok teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık.
Uzun konuştum değil mi? Ne oldu, süreyi açtık mı?
Yok yok abi. Abi gayet gayet güzel, gayet güzel anlattın.
Benim ben başladığımı susmam, o yüzden <laughs> bilir bak.
<laughs> Ne güzel abi. O zaman, o zaman, o zaman Desnet'in e-ticaret tarafında daha çok öne çıkan özelliklerini ben burada sorayım. Hani el terminalleri var ama el terminallerinde şunu farklı yapıyoruz dedin ya da şuna çok güveniyoruz dedin, neler var?
İşte güzel soru, tebrik ediyorum.
<laughs> Sağ olsun abi.
Şimdi biz kimsenin yapmadığı bazı şeyler yaptık. beş altı yıl önce baktık ki bizim cihazlar pahalı. Bak bunu dediğim zaman dolar iki liraydı. Dedim ki ya bir dolar iki lira çok pahalı. <laughs> Bizim cihazların tam tanesi bin dolar diyeyim. Şu an daha uygun da sizin için arayanlara daha uygun. Ee, bin dolar iki bin lira yapıyor. Ben dedim ki ya bunu daha ucuzlatamaz mıyım? Nasıl yaparım? Ee, bir de karlı hale getirmem lazım. Çünkü sıfır cihazda karlılık düşük. Ben dedim ki ben bunu ikinci elini yapayım. Otomotiv sektörünü kendime hedef aldım. Baktım adam satıyor, kiralıyor. Kısa dönem uzun dönem artık saatlik kiralıyor. E, sigorta yapıyor. Ne bileyim kaskosundan servise alıyor arabayı, bakım paketleri falan. Dedim tamam. Biz ise ne yapıyorduk? Sadece cihaz satıyorduk, gidiyorduk. Biz abi hepsini uyguladık. Mesela şu anda diyelim aldım bizden yirmi tane terminal, on yıl geçti. Biliyorsun ki Desnet onları getirip yenisiyle değiştirip aradaki farkı ödeyebiliyorsun. Buna biz eskiyi getir yeniyi götür diyoruz. Bu zaten eski bir gelenek ama biz bunu Desnet'te uyguladık. Sonra kiralama. Birçok müşterim var. Adam arıyor diyor ki ya ben de senden yirmi cihaz aldım ama diyor. Yılın son haftası sayıma giriyorum, bana kırk cihaz lazım. Ne yapacak adam? Bir hafta için yirmi cihazdan mı alacak? Hayır diyorum, gerek yok. Sen bana günleri söylüyorsun. Ben sana istediğin adette cihazı veriyorum. Bunu derken aklıma günün birinde bir kişinin gelip bin tane cihaz isteyeceği aklıma gelmemişti. Ama artık o da oluyor. Yıl sonunda büyük bir e-ticaret, herkesin en iyi bildiği e-ticaret sitesi geliyor diyor ki bana bin tane terminal lazım. Bir hafta için, bir ay için. Biz bin tane sıfır cihaz veriyoruz. Bak düşün, kaliteli olsun, hani verimliliği full olsun diye sıfır cihaz veriyoruz. İşi bittiği zaman geri getiriyor. Böyle bir rahatlık, böyle bir konfor yok. Şey yok, sınırlama yok. Şu kadar adet olacak, bu kadar gün olacak. Bunlarda biz çok iyiyiz. Yani şey yapmayacağım, tevazu gösteremeyeceğim. Bir de biz her kazandığımız ürüne yatıran bir firmayız. Diyelim senden şimdi yüz bin lira aldım ben, mal sattım sana. Ben o yüz bin lirayla hemen yeni ürün alıyorum. Çünkü mesela bugün herkes şey diyor ya, dolara yatırsaydım, şuraya yatır. Hayır, eğer ki sen bir finansçı değilsen, ticaret yapıyorsan parayı dolara yatırsaydım, K K M'ye yatırsaydım, yok hisse alsaydım. Sen parayı kendi şirketine yatır. Kendi ürününe yatır, kendi bildiğin işe yatır. Sen şimdi YouTube kanalı yapıyorsan para kazanınca yeni kamera alman lazım.
Yani evi değiştireyim, arabayı değiştireyim, bu maalesef bizim e, atlatamadığımız bir hastalığımız. Hayır abicim, arabanı evini değiştirme. Girişimci adam ev almaz. <laughs> Girişimci adam, girişimci adam kirada oturur. E, ucuz arabaya biner. Hızlı arabaya biner. İçine çok mal toplanan, e, yüklenebilen arabaya biner. <laughs> Dolayısıyla e, ben bunlara inanıyorum. Esnaflık kültürüne çok inanıyorum. Ahiliye çok inanıyorum. E, rekabette, öldürücü rekabet değil, iş ortaklığına, e, masanın aynı tarafında olmaya inanıyorum. Mesela karşıda ya rakiplerimiz var. Bize çok uzak. Müşteri arıyor, diyor ki Ataşehir'deyim, size geleceğim cihaz almaya. Ne gerek var diyorum. Hemen yanında bizim rakip var. Ona git. Selamımı söyle. Gidiyor oraya, oradan alıyor. Rakip arıyor. Bazen tanımayan firma arıyor beni. Ya siz bize müşteri yönlendirin. Evet. O adam oradan buraya gelecek. Yazık günah iki yüz üç yüz lira yakacak. Bunlar milli servet. Niye bunları harcasın? Sen ona yüz lira indirim yap. Çünkü yarın bir gün o da bana gönderiyor. Yani bu iş karşılıklı.
Evet.
Böyle.
Umarım <laughs> ticaret etiğinde de bu artar diyelim o zaman. Hani bu şekildeki işbirlikleri aslında esnaf şeyi yani.
Yap bak. İşin, işin çok güzel bir söz var. İşin hilesi dürüstlüktür. Sen dürüst olursan taktik yapmana, kimseyi kandırmana gerek yok. Zaten akar. Sen işini düzgün yap. Ben diyorum yani her paramı ürüne yatırıyorum. Bizim kapımızı çalıyor. Dünyanın şu an en büyük elektrikli araba markası ne?
Tesla.
Geçen gün kapımızı çaldı. Yeni Bosna'daki iş merkezinde ikinci kat kapı çaldı. Bir açtık Tesla. O cihazı başka hiçbir yerde bulamamışlar, bize geldi. Yani hani eski söz var ya, balın iyi olsun, arın Bağdat'tan gelir.
Evet.
Gerçekten böyle. Bitti mi süre? <laughs> Ben çok konuşurum sevgili dostlar.
<laughs> Yok yok abi. Yok, <laughs> sıkıntı yok abi.
<laughs>
O zaman ben Desnet tarafında teknoloji anlamında ya e-ticaret anlamında bizleri neler bekliyor diyelim. Önümüzdeki yıllarda özellikle.
Robotlar geliyor. Depolarda personeller azalacak. Kapa, e, karanlık depolar geliyor. İnsan olmayınca bu kadar elektrik, bu kadar ışıklandırmaya gerek kalmayacak. Sensörlerle geçecek. Robotik sistemler zaten geldi. Ama çalışanlarımız, depocularımız üzülmesinler. Onlar da bir an önce erken adapte olup o otomat, otomasyonları, o robotları, o dronları e, operatörlüğünü yapan kişilere dönüşmeleri lazım. Gözlerini dört açsınlar. E, kendi alanlarındaki gel, yenilikleri, gelişmeleri takip etsinler. Geride kalmasınlar.
Tamamdır. Aslında burada da hani A I'di, yapay zekaydı böyle çıkarken hep işimiz elimizden gidiyor değil de daha çok işimizi ona dönüştürmeliyiz. Ona adapte olmalıyız kısmını daha da fazla değerlendirmek lazım.
Ya eğer ki sen bir robotun yapabileceği bir iş yapıyorsan senin yerini hesap makinesi bile alır yani.
<laughs> Evet.
Yapay zekaya gerek yok.
Evet abi, doğru.
Güzel mesajlar verdik mi?
<laughs> Verdiğimizi umuyoruz abi.
İyi, iyi bir konuğum değil mi?
Eklemek istediklerim varsa.
Bol bol anlatıyorum. Bir de susanlar vardır ya.
Evet evet abi, evet.
Kısa kısa cevaplar. Bizde öyle yok.
<laughs> Yok abi. Çok teşekkür ederiz abi katkınız için. Eklemek istediklerim varsa.
Ben de bütün e, kanalınızı izleyenlerine e, Teşekkür ediyorum vakit ayırdıkları için. Bu noktaya kadar izledilerse demek ki hepsini izlediler.
Evet.
Kanaldaki tüm videoları izlesinler ve beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmasınlar.
<laughs> Teşekkürler, evet. Evet, Ömer abinin de direkt B ile başlayıp abiyle bitirdik. Yine sosyal medya hesapları zaten büyük ihtimalle siz ondan bize gelirsiniz ama e, onunkinde de inceleyebilirsiniz diyelim. Biz zaten açıklama ekleriz.
Eyvallah. Tabii ki.
O zaman görüşmek üzere diğer videolarda.